Sakin demişsin.
Dur dokuz aylık çıkmadım dinle amına koydum çatla. Seni dedi Ukraynalı görüntülü görecekmiş. Gittim oraya polis karakoluna orada. Verdim bir o onun üstüne çıkıyor da beni görüyorlar görüntülü. Dedim amına koydum sikim büyük gelmiş dedim karnı amına acıtmışsın dedim.
Eyvah.
Orada
Ya of. Ya teyze ya. <laughs> Türk milletinin vücut bulmuş haline ya. Ay vallahi. <laughs>
dedim ısırmış sıkmış amına senin.
Ya bu arada ben böyle bir küfür seviye... Bak <laughs> bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Küfür kötü bir şey. Bunu hep söylüyoruz. Ben de küfür ediyorum. Ama hani ben bir erkeğin <laughs> ağzında bu küfürleri duysam yadırgarım. Bir tatsızlık var küfürlerde yani. Hani komiklikten çıkıyor biraz yani. <laughs> Böyle dinlemesi eğlenceli ama sonra sorgulamaya başlıyorsun. Sanat sanat diyor ya. Troll bu. Ya ne oluyor lan? Ha, dur sıkıntı yok, bekle. Aç şimdi bir daha sesi. Açın. Tamam. Şeyi e, mikrofonu kapattım da yansımadan ben en ufak osursan sesi duyuyorum kadar. Şu an duymuyorum ama. Küfür artık şey olmadı mı ya? Ne kadar kötü bir şey de olsa küfür bildiğin alfabe oldu ya bizde. Yani küfür etmek normal konuşmamızın içine oturdu yani. Hani daha farklı şekilde açıklayamıyorum. Küf baydı bence değil abi. Küfür etmeyen kim var ya? Küfür etmeyen ben insan çok az görüyorum. Yani yayıncılıktan falan bahsetmiyorum. Dışarıdaki hayatta küfür etmeyen yok. Kadınlar da küfür ediyor artık. Erkekler zaten küfür ediyor. Daha da bokunu çıkardı. Ben ben. Ya bir duruma küfür etme kalmadı. Farkındasınız değil mi? Sadece küfür etmek var. Ya geçen gittim amına koyayım ondan sonra siktiğimin yerinde gibi. Bu biraz çirkin.
<laughs>
Uçuğu sakladı. Bak şimdi ablalara soralım. Abla şimdi teyze meşhur oldu.
Ha.
Meşhur değil misin? Bak işte meşhur.
Meşhur.
Ne var şu şu arkadaşla bir çay ısmarlasan şöyle.
Şimdi gel kafana vurursan çıkarım tepene senin ha.
Ya.
Allah Allah. Allah Allah. Teyze yardırıyor. Orkun İşitman son videosu çok güzel diyen var. Ne video çekmiş? Bir kez şey izlemiştik, hatırlıyor musunuz? Neydi lan o?